On numara. Korktum geceler yana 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 rahat yok. Bekir abi gülümse.
Huzur. Küp şelalelerinin su sesinde güzel bir gün geçirmekte. Şelalelerde gezip eğlendikten sonra piknik yapacağız. Sonrasında çadırımızı kurup kamp ateşimiz eşliğinde közde kahvelerimizi yudumlayacağız. En sonunda Küp şelalelerine nasıl ulaştığımızı ve yolda karşılaştığımız güzelliklerden bahsedeceğim.
Karşıya doğru geçiyoruz. Suyun akıntısı çok olduğundan dolayı oldukça tehlikeli bir yol. Emniyetli bir şekilde gitmeye dikkat edin. Şimdi karşıdaki gürül gürül akan yere doğru gidiyoruz. Doğa harikası bu manzaraya hasta oldum. Gerçekten harika, müthiş bir manzara. Kesinlikle buraya gelin arkadaşlar. On numara. Fena bir şey. Çok hızlı su akıyor. Fena bir şey. Anne. Tamam. Dur, dur. Abi.
Korktum geceler yana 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 radyo. Bekir abi gülümse.
Emrecan. Anne. Çekimde şu an. Şimdi buradaki etkinliğimiz bitti. Piknik etkinliğine geçiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz.
Bizimle kalın.
Takipte kalın. Yürüdüğümüz, geçtiğimiz her yerde bu şekilde irili ufaklı birçok şelale var. Küp şelaleleri bu bakımdan çok zengin. Burayı gerçekten çok sevdik. Bir gece burada kamp yapacağız.
Çayımız da pişiyor şu an. Emrecan sen de çay iç ya.
Yok abi, çayla aram yok ama kül ateşinde de çay iyi olur ama işte çayla aram yok.
Bir bardak iç bebeğim, çok güzel olmuş çay.
Yok teyzem, sağ olun ya.
Afiyet olsun annem. Mısır yer misin?
Teşekkür ederim canım, sen ye. Sen ye.
Akşam olmadan arkadaşlar çadırımızı güzel hakim bir tepeye kurduk. Çadırımızın yeri gayet güzel. Ve akşamleyin kamp ateşini yakacağız. Kamp ateşini yakmadan önce bir de çadırımızın içine bakalım. Gelin. Bu şekilde güzel bir şekilde hazırladık. 3 kişi gayet rahat bir şekilde akşam yatacağız burada. Burası daha önceden restoran olarak kullanılıyormuş. Ama şu an tabii koronadan dolayı kimse olmadığı için sessiz, sakin. Biz de böyle yerleri seviyoruz. Onun için burayı seçtik. Ve burada kalacağız bugün. Akşam kamp ateşinde görüşürüz.
Bizimle kalın.
Annem bize güzel bir şarkı söylemiştin Kapıkaya'da. Yüksek yüksek tepelere. Tabii gelinler yoktu orada ama <laughs> bunda bu güzel kamp ateşimize uygun bir şarkı bekliyoruz senden canım annem.
Eğer gönlüm senden senden ayrı düşersem, ben de bu yayladan ey dost ça giderim.
Kapıkaya'dayken kuzenim Anıl bize kahve yapamamıştı. Buradaysa sağ olsun Emre bizlere güzel bir kahve hazırlıyor. Annemle ikimiz için. Kendisi kahve sevmiyor ama bizi düşünerekten hazırlıyor. Teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Emreciğim o oldu.
Tamam abi.
Al istersen. Çok güzel. Köpüğü ters dönmeden alacaksın Emreciğim, tamam mı?
Tamam abi.
Şimdi şey yapabilirsin, tekrar koy onları işte. Bitti yani, şu an oldu. İkisine de eşit şekilde paylaştırıyorsun. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kahve de gayet güzel olmuş.
Nefis olmuş. Eline sağlık Emreciğim.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Emre oğlumuza kızımızı istiyoruz. Utanma Emreciğim, utanma.
Yok abi, niye sen?
Ama harbiden güzel olmuş.
Afiyet olsun abi.
Birazdan uyuyacağız arkadaşlar. Yukarıda ayımız doğdu. Çok güzel bir görüntü oldu. Ayı izliyoruz şu an. O kadar güzel bir ortam ki anlatamam sizlere. Kampımız eğlenceli ve dinlendirici bir şekilde geçti. Küp şelalelerine gitmek için Adana'dan İmamoğlu üzerinden Aladağ'a doğru giderken Zamantı Nehri'ni takip etmelisiniz. Zamantı Nehri'ne gelindiğinde topraklı ve zorlu bir yol sizi bekliyor olacak. Küp şelalelerine bitişik bir tünelden geçeceksiniz. Küp Şelalesi'ne girdik. Şu an tünelindeyiz. Tüneli çok karanlık ve tünelin orta kısımlarından bu şekilde bir su akıyor. Tünel oldukça karanlık. O suyun geliş güzergahı bu taraf. Tam tüneli keserekten geliyor ve bu su aşağıdan veriliyor. Aracımızı bu tarafa park ettik. Gördüğünüz gibi kapkaranlık bir yer. Korkmanıza gerek yok. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, Küp Şelaleleri ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorum yapmayı ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.